Hayırdır? Suratından düşen bin parça.
Kanıma dokunuyor çavuşum. Barakanın etrafında sürüyle adam.
Avradın için yüreğin sıkılıyor, anlamışım.
Ceylan için evet. Biz ayrı kalsak olmaz mı çavuşum?
Olmasına olur da... Yerimiz yok aslanım.
Hani müsaaden olursa biz şuracıkta olsak Ceylan'la. Etrafını falan kapatsak.
Tamam, paydos et git, ne edeceksen et. Herkes de kurtulsun.
Sağ ol be çavuş. Ceylan! Toparlan. Biz öbür kulübeye geçeceğiz.
Ne oluyor çavuş? Herif çok hem ekmek kadayıf yiyecek, hem de ense yapacak. Nerede bu bolluk?
Elleme fukaraları. Hallerini görmüyor musun oğlum?
Biz adam değil miyiz abi?
Hep haklıyık ağalar.
Şu kulübede yatsınlar. Böyle hep beraber olmuyor. Avrat güzel, kütür kütür, diri.
E, biz de biraz kudurukuz.
Ha, şunu bileydin.
Herifin talihine bak. Gözümüzün önünde ayrı ev açtı. Şapur şupur keyif yedi. Olmaz böyle boktan şey.
Orası bizim için daha iyi. Buradaki gibi ayak altında olmayız. Neyin var?
Gece boyunca gözüme uyku girmedi. Utancımdan, üzüntümden.
Sabah pek güler yüzlüydün. Hiç belli etmedin.
Çaresizliğin yetmiyor da durmadan mızıldanıp daha beter mi üzecektim seni?
Herifin keyfi beyde paşada yok ha.
Uzun ettin ama ha.
Hele bir kaptan gelsin, başımız derde girmeden.
Gerisini bana bırak.
Bilirim, yaparsın. Elinden her iş gelir. Her tuttuğun güzelleşir. Ben asıl sonrasını düşünüyorum. Kaptan ne diyecek şu bizim halimize? Bakalım razı olacak mı?
Hey yavrum hey! Hey kurban olduğum güzel Allah'ım! Sanırsın cennet gibi yere geldik be! Cennet!
Yengemiz marifetliymiş.
Musa, bacımızın eline sağlık. Şimdi temiz olmamız gerek. Tertemiz olmamız gerek. Yıkanmamız gerek. Sakallarımızı kesmemiz gerek. Temiz olmamız gerek, temiz olmamız. Haydi yürüyün.
He, doğru vallahi.
Hey!
Hoş geldin. Nasıl, olmuş mu?
Eline sağlık Ceylan'ım. Öbür barakayı da cennet gibi yapmışsın. Arkadaşların yüzü gülüyor. Yenge ne marifetliymiş deyip duruyorlar.
Senin de yüzün gülüyor. Elimi böyle görünce dünyalar benim oluyor.
Ben de yanlarına gideyim.
Sen de kesiver sakalını, ayıptır. Ceylan yenge o kadar uğraşmış, çamaşırımızı yıkamış, kirlimizi akmak etmiş.
Keseceğim çavuşum. Bir temiz yıkanacağım. Eşek değilim ya senin gibi.
Gel lan.
Ha şunu bileydin. İzin ver çavuş, dur bakayım.
Ee ağalar, adama döndük mü nedir?
Şincik biz döşeklerimize de temiz çarşaf mı sereceğiz?
Ne sandın da benim cahil oğlum ha? <laughs>
Yengemiz maşallah çalışkan. Hem marifetli hem de güzel. Karanfil çiçeği mübarek.
Kem söz sahibine yaraşır evlat. Ne istersin Allah'ın iki garibinden?
Recep, çağır Musa'yı yengeyi. Mis kokulu aş pişirmiş. Ağız tadıyla yiyelim, söyleşelim.
Musa kardeş! Çavuşum yengeyi alsın gelsin diyor. Sofra kuracağız.
Kaptan bu. Karşılamazsak burulur, tepesi atar.
Hızır gibi imdada yetişirsin be kaptan.
<laughs> Gene ne isteyeceksin lan? Para mı?
Üstüne bastın kaptan. Paradan tatlısı var mı be?
<laughs>
Hoş gelmişsin kaptan.
Ee, neler oluyor Hamdi Çavuş? Yaramaz bir durum var mı?
Yoktur.
Hmm, iyi iyi. Nedir bu haliniz be? Sakallar kazınmış, mintanlar değişmiş. Eskiden teke gibi kokardınız. Ha İbrahim? Ne lan bu?
Öyle icap etti kaptan.
Kim bu? Yoksa benden habersiz avrat mı kapattınız lan?
Aman kaptan, Musa'nın karısı.
Ne işi var burada?
Mecbur olmuş gelmeye, köyde barınamamış.
Faydası olur, zararı olmaz.
Arkadaşlar razı, sen de halden anlayan adamsın.
Hoş geldin. Adın ne senin?
Ceylan.
Hı. Madem aranızda anlaştınız, kalsın şimdilik. Ee, geçen de suratınızdan düşen bin parçaydı. Bugün iyisiniz. Kurun bakalım sofrayı.